Arkadaşlar merhabalar. Bugün Toca Boca oynuyoruz. Ben şurayı düzenlemiştim ama video çekiyordum ama bir aksilik oldu. O yüzden burayı göstermedim. Ama şimdi buraları göstereceğim arkadaşlar. Sonra büyük eve geçeceğiz. Arkadaşlar ben hala bu oyundayım. Tamam. Burası uyuma odası olacak arkadaşlar. Şöyle ranza koyalım bir tane. Şuraya ikili bir yatak koyalım ama sığmıyor. Yok arkadaşlar bu olmaz. Şu olsun. O yüzden bunu çöpe atalım. Tamam. Arkadaşlar ben buraya kalpten koyacağım. Çok güzel. Da şunu silelim. Bunun yerine buraya bir makyaj masası koyalım. Yok, buraya dolap koyalım arkadaşlar. Bakın, şunu mu koysak? Evet, bunu koyalım. Bunu çöpe atalım. Perde. Güzel şu. Bebek olmasın. Bebek şeyi hiç uğraşamayacağım onunla. Sonra şurada da bir tablo olsun arkadaşlar. Şundan bu. Yok ya da çok büyük. Şu olsun. Yok, bu da çok büyük. Küçük olsun da. Şu olsun. Evet, tam oldu. Şimdi bence şu yerine yok. Bunu koyalım ama. Oldu. Şimdi tamam, bu kadar yeter. <clears throat> Şimdi oturak bulmaya çalışacağız. Evet, bulduk.
Ya öf arkadaşlar ya. Tamam. Tamam, burayı daha sonra yapacağım. Ay, en önemlisini koymamışım. Neyse, onu salona koyarız. Burası da yarı mutfak. Aa, burası mutfak olsun arkadaşlar. Ha yok, burası yarı mutfak yarı salon olsun. Şundan koyalım. Şuraya. Bir tane de şuraya. Şuraya ayırmak için bir şeyler koyalım mı? Yok. Çiçek koyalım. Hayır ama ben salona bunu koymam lazım. Olmaz ki. Benim bu köşeye bunu koymam lazım. Buraya bu çiçeği koyacağım. Olmasın ya. Tamam. Arkadaşlar hangi şey olsun? Tamam bakalım. Abi öldüm şurada ya. Televizyon <laughs> şöyle koymak zorundayım. Neyse, boş verin. Şöyle şuraya bir top salalım. Raf koyalım şuraya. Şuraya girip raf.
Ne koysak askılığa? Olmuyor, düşüyor. Şöyle o yüzden. Dur. Arkadaşlar. <clears throat> Yok. Bu tam uymuyor. Bu da tam uymuyor ama olsun bakalım. Şimdi arkadaşlar ben şuradan ay pardon, şunu koyalım. Buradan şunu şuraya koyalım. Ay yok. Bir şey koyalım. İçine şundan koyalım. Sonra bundan koyalım. Bir tane bundan, şuna bir tane tutkaldan. Aldım. Bir tane de tamam. Oldum. Şimdi arkadaşlar şuraya bir gözlü mantar mıdır nedir ondan koyalım. Ya sildik ya. Şunu da şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Tamam. Şimdi başka ne koyalım? Başka koymayalım. Neyse bu da dinlesin. Bu da gelsin. Bunu diğer evin bahçesine yapacağım. Yok, bu olmaz. Ama bir tane mum alalım. Bir tane mum alalım. Hatta iki tane alalım.
Oldu. Hadi bu da darılmasın. Bu da gelsin. Hadi şu da şuraya gelsin. Hadi bunlar da şuralara gelsinler. Bu da gelsin. Tamam. Saat. Arkadaşlar bence çok tatlı oldu. Bir de şuraya. Şimdi burayı yarı mutfak yok. Mutfak yapalım direkt. Mutfak. Buradan. İlk önce şunu koyalım. Buzdolabı koyalım. Oraya bir bitki koyalım. Ya oraya. Tamam, bu kadar yeter. Arkadaşlar çok güzel oldu. Yok. Ay ben banyodaymışım. Hadi bakalım. Koltuklar yerine gidelim ve bunları koyalım. Tamam. <clears throat> Böyle arkadaşlar. Nasıl olmuş? Şimdi. Ay ben bir daha yapalım. Şuraya da <clears throat> malzemeler. Oo, bir sürü var. Bir tane pasta koyalım sadece. Bir de iki mum koyarız. Burada kalsın.
Cadı şekerlersin. Bal kabağından bir tane. Bal kabağına koyalım. Yok. Sütü buzdolabının içine. Allah'ım oraya koymuyorlar ya. Neyse biz de bunu çöpe atarız. Tamam. Bir tane de şuraya tava koyalım. Sonra şuraya askılık buradaydı. Şu askılıktan koyalım. Ne, mutfaklara gelelim. Oradan şu spatuladan gitti. Ah. Üf. Burada kalsın. Olmadı ama neyse bir şey olmaz. Tamam, bu kadar burası. Burası bitti. Bir kıyafet yapalım mı arkadaşlar bir tane? Birlikte kıyafet yapalım hadi. İlk başta ilk yapmak istiyorum. Ne yapsam acaba? İlk önce pantolon. Evet, bunu alalım. Arkadaşlar bunu alalım. Şimdi evet bunlar yakıştı.
Evet. Bir gün ben pi olmuştum. Onu bilenler yorumlara yazsın. Ev terliğim olsun, ayakkabım olsun. Ayakkabı olsun. Şu olmasın, olmasın. Olmasın, belli olmuyor zaten. Şu koluna saat, bu koluna bileklik istiyorum. Olsa da olmasa da belli olsa da olmasa da.
Bırak artık.
Sonra şuradan atkı eklemeyelim ya. Tamam, bitti. Bu kadar. Çok güzel oldu bence. Şimdi bir tane karakter yapalım. Ona da giydirelim. Ay ya üf. Hı, arkadaşlar. Tamam, yapalım. Hı, bebek yapmayalım. Aa, bu bebeği mi istiyor bizden? Tamam, biz de o bebeği yaparız o zaman. Yok ya. Biz de o zaman o bebeği yapmayız. Yaşlı da yapmayalım. Şu çocuk. Yok, bunlar olmasın. Benimki kız olacak. Ama güzel bir kız olacak. Şimdi arkadaşlar böyle bunu yapsak olur. Ama rengi şöyle açık pembeyi yapalım, çok güzel oldu. Aa, bu ne? Göz.
Burun. Bu olsun. Ne olsun? Bu olsun. Ha, burun bu olsun. Bu olsun. Tamam. Kaş. Kaş gözükmüyor zaten de. Şu olsun. Şimdi ağız. Bak çok tatlı bir ağız var. Ben onu yapacağım. Bu çok tatlı. Şimdi tuanalık çok güzel olacak.
Zehra Betül, sen niye bu kadar çok kullanıyorsun?
Çok güzel olacak. Şimdi bunun rengini değiştirelim. Bu olsun. Bu olsun. Evet, sivilcenin rengi bu. <clears throat> Bu olsun. Hı, yok. Şimdi bu Anıl şey diyor ama ben yapmayacağım. Kıyafet bu olacak. Çok tatlı oldu. Arkadaşlar gözlük olmak zorunda. Buna çok yakışacak çünkü. Olsun. Güneş gözlüğü istemiyoruz. Yok, istemiyoruz bunda. Böyle kıyafetler var ama ben kendi oluşturduğumu giyeceğim ve o arkadaşlar çok güzel oldu. Bakın. Şimdi ben bir tane daha şey yapacağım. Aa bir kızın eline bunları vermiştik. Hala onun elinde. Teşekkürler kızcık. Hadi bakalım biz gidelim. Çok güzel bir şey, oturalım mı? Çok güzel arkadaşlar. <clears throat> Bu çok tatlı. Bakın bütün yüzleri ona nasıl olacak. Normalde ben bunun bütün yüzlerini biliyorum arkadaşlar. Denemek için yapıyorum.
Normal olsun, tamam. Aa, gözü çıkıyormuş. Bir de arkadaşlar şöyle giysi olarak bir beden büyük şundan varmış. Şapkamız geçmedi içine. Şimdi. Tamam, olmasın. Arkadaşlar o diğer evi yapmaya vaktimiz kalmayabilir. Ve bu kız tatlı mı oldu? Yorumlara yazın lütfen. <clears throat> Şimdi ben buradan çıkacağız şimdi. Arkadaşlar bu çok güzel ev. En güzel ev bu bence. Ve bunu bedava veriyorlar. Bence siz de yükleyin. Bakın iki katlı. Çok güzel bir ev. Bakın. Birinci kata inelim biz. İndik. <laughs> O bakın. O açık alan çok var arkadaşlar. <clears throat> Çok güzel arkadaşlar bakın. Çok güzel. Bedava veriyor bir de bu eve. Bence siz de yükleyin. <clears throat> Ay pardon, bu değilmiş. Şimdi evi düzenlerim arkadaşlar ama çok uğraştırıcı olduğu için bir de geç olduğu için birazcık benim videom bugünlük bu kadardı. Benim videom bugünlük bu kadardı arkadaşlar. <clears throat> Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.